Merhaba arkadaşlar, ben bu videoda size Format Factory'yi anlatacağım. Mesela bir video ekleyeceksiniz daha kısa zamanda ve boyutunu küçültmek için şu gördüğünüz programı kullanacağız. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, önce Chrome'a giriyoruz.
İndirmesini onlar yapar.
Hayır, gösterelim biz yine.
Link koyarız alta.
Olsun, uzun olsun bir de.
Ya video uzatacak amaç.
Bak.
Çıkıyor böyle.
Çıkıyor zaten. Format Factory diye yazılıyor. Formattan aklımıza gelsin. Evet arkadaşlar,
Buradan tam indirden falan indirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bilindik bir siteden indirin.
Bunun
Tam indir. Sıfır şeysiz, virüssüz. Bu böyle gözüktüğüne bakmayın. 537 kilobayt. Aslında o 150 megabaytlara kadar çıkıyor.
15 megabayt ama kurunca çıkıyor.
Ya işte.
Bir de şey zaten bunun full sürümü falan diye bir şey yok. Her yerde aynısı. İşte yok demos falan diye bir şey yok. Direkt
Yok yok, direkt buradan buna basıyorsunuz, o zaten buraya şey geliyor.
kuruyor. Kurursunuz. Çok kolay o zaten.
Neyse, buradan biz çıkalım. Evet, şimdi size göstereceğiz. İlk başta buraya girelim değil mi?
Evet.
İşte şu gördüğünüz yere giriyoruz. Bakınız. Giriyoruz. Girdik. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu şey yapacağız. <clears throat> Küçülteceğiz ilk başta. Videomuzun boyutu kaçmış bir ona bakacağız. Şuna girelim. Ne oluyor?
Dur. Dur lan şöyle. Ha. Şuradan Fraps.
View diyoruz. Yani mesela şunu da öğretelim, nereden dosya falan bakılıyor.
Ha.
Şu silinme mi?
Yok o şey bizim şu anda çektiğimiz, onu elleme. O 4.
Ha. Evet, şu mesela şimdi bu 2,5 GB, yani 2 GB diyelim biz ona. Şimdi onun boyutunu biz nasıl küçültmüşüz izleyin.
Ha. Şuraya atıyorsunuz ilk şeyi, videoyu.
5 dakika düzeltiyor.
Bu da buradan mesela şey bazı ayarları var. Mesela bu video hangi formatta? AVI. Yani buradan onu seçiyorsunuz.
Ovi seçin lütfen, yoksa bazen teknik aksaklıklar çıkabiliyor. Biz ayarlarıyla oynadık çünkü onun.
Ayarlara geldiğinizde buradan mesela işte buradan bazı şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Videonun nasıl kodlanacağını falan filan.
Buradan video boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Biz
Biz 1280 x 720 HD deviz <laughs> yaptık.
devi ya öyle yapıyoruz, öyle atıyoruz videoları. Tamam deyin.
Siz nasıl isterseniz
Ha bir de şöyle bir şey var. Burada yüksek kalite ve büyüklüğü işaretleyin. Hem yüksek kaliteli olur, bir de o büyüklük <laughs> nasıl oluyor bilmiyorum.
tamama tıklıyorsunuz ondan sonra şuradaki gördüğünüz.
Bilmiyoruz.
Sonra yine tamam. Sonra şimdi bunu oluşturacağız. Bakalım nasıl oluşturuyoruz. Şu dönüştürme durumuna basıyoruz. Pardon, başlata basıyoruz. Şimdi o dönüştürecek.
Tabii şeyin üstüne tıklıyoruz önce. O dönüştüreceğim şey.
Evet, şimdi bu dönüştürecek.
Evet böyle. O videoyu birleştirebiliriz. Dur dur. Burada keseriz, sonra da ikinci videoyla birleştiririz.
Nasıl durdur?
Bitireceğiz videoyu. Birleştirilirse.
Evet arkadaşlar, bu dolana kadar bize başka bir şey gösterelim.
Ya ama 15 dakika falan sürüyor insanların zamanı falan. O şey, bunu dondursak aslında falan. Şimdi biraz birleştirmek için bir program vardı. O şu an bir bozuldu, o bir şeyler oldu. Onun için sıkıntı olacak ama zaten böyle şöyle anlatalım hemen.
Aynen, biz de başka.
Zaten bu böyle bir buradan tamamlandığında bir müzik falan bir şeyler çıkıyor buradan kenardan. Siz sonra bittiğinde buna böyle sağ tıklayıp buradan çıktı klasörünü aç deyince bu videoyu nereye kaydettiyse orayı açıyor. Sonra mesela bu videoyu mesela şu an buraya yapıyor.
Sonra burada zaten
Buradan da isterseniz masa üstünüze atarsınız, YouTube'a atarsınız falan filan yani.
ve nasıl bu 2 GB'lık şey 24 MB'a düşüyor. Biz daha az önce denedik.
Yap.
Hatta daha az önce videomuzu da attık. FlexPress'le programsız nasıl yapılır.
Intro nasıl yapılır?
Onu da izlemeyi unutmayın lütfen.
Intro.
Şimdi bu oluşturacak kendini. Şurada zaten bir müzik çıkıyor acayip. İşte ondan sonra normal yapıyorsunuz.
Aynen.
Buradan bir şeylere yapmamıza gerek yok yani.
Yani bayağı yüksek bir düşüş oluyor. Çok iyi oluyor. Hem buradan kalitesi de öyle düşmüyor.
Virüs kesinlikle yok arkadaşlar. Onu da bir söyleyelim.
Neyse burada bitirelim mi videoyu?
Az önce <laughs>
Neyse sus lan. Neyse burada bitirelim mi videoyu?
Evet, bitirelim arkadaşlar. Bizim anlatacaklarımız bu kadar. İyi seyirler diliyoruz. İnşallah beğenmişsinizdir bu yaptığımızı. Bir videoda daha görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Yani abone olmayı unutmayın ve beğenin. Videoyu beğendiyseniz tabii. Dur dur. Bitir.